Manisa Belediyesi geleneksel Ramazan etkinlikleri ünlü sanatçı Ahmet Şafak'ın konseriyle devam etti.
Biraz. Hadi bakalım görelim o elleri, o güzel pamuk elleri, haram tutmayan elleri görelim Manisa! Yüreğinle, yüreğim seni, kalbimi verdim ben sana orada yere. Yüreğinle gel sevdiğim, yüreğim seni, kalbimi verdim ben sana orada yeri. Şimdi güzel, tekrar yüreğinle gel sevdiğim, yüreğim seni, kalbimi verdim ben sana orada yere. Yüreğinle gel sevdiğim, yüreğim seni, kalbimi verdim ben sana orada yere.
Niobe Açık Hava sahnesinde gerçekleştirilen konsere Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Milliyetçi Hareket Partisi Manisa Milletvekili Erkan Akçay, Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyesi Mustafa Enöz, İl Başkanı Tamer Akkal, Merkez İlçe Başkanı Engin Kabadağ, Ülkü Ocakları Başkanı Onur Pabuççuoğlu, Belediye Başkan Yardımcıları Cem Çöllü, Tamer Çipiloğlu ve Hasan Er Yılmaz, Türkiye Kamusen İl Temsilcisi Mustafa Genç ile çok sayıda Ahmet Şafak hayranı katıldı. Konserine Manisa'ya tekrar gelmekten duyduğu mutluluğu belirterek başlayan Ahmet Şafak, Manisalıların ve tüm İslam aleminin mübarek Ramazan ayını kutladı.
Ama Ramazan bu değil, Ramazan başka bir şey. Yine hamd ediyoruz. Çok güzel bir akşam. Ramazan akşamında Ramazan-ı Şerifiniz kutlu olsun efendim. Mehmet Aşık Kotini var delik deşik, anası elinde beşik. Mehmet ya.
Niobe Açık Hava sahnesinin tamamen dolduğu konserde Adam Gibi, Yalnız Kurt, Yüreğinle Gel, Beyler Bu Vatan Size Neyledi gibi sevilen şarkılarını seslendiren Ahmet Şafak, kendisini hayranlarıyla buluşturduğu için Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e teşekkür etti. Başkan Ergün'e övgü dolu sözler söyleyen Şafak kendisini sahneye davet etti.
Ben Sayın Başkanımı çok seviyorum. Sayın Başkanım Manisa'da görüyorum bak şimdi çok genç, pırıl pırıl bakan, pırıl pırıl bakan genç arkadaşlarım var. Sayın Başkanımı gördüklerinde ona ona bir aslında istikbal gözüyle bakıyorlar. Mesele de budur aslında, biliyor musunuz? Bugün değil, yarına bakmak çok önemli. Evet, istikbal olarak bakmak çok önemli. Evet.
Bugün gördüm, hakikaten çalışmaların konusunda bir gazete vardı. Gazeteyi bütün satır satır okudum başkanım. Tekrar iftihar ettim seninle. İyi ki varsın, Rabbim seni korusun ve yüceltsin inşallah. Adam gibi, adam gibi, adam gibi sen.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün de Ahmet Şafak'ı ilk kez Cumhuriyet Meydanı'nda verdiği konserle ağırladıklarını belirterek şöyle konuştu.
Tüm Manisa iyi akşamlar. Evet, Ahmet kardeşimi bu akşam Manisa'da ağırlamaktan gerçekten çok mutluyuz. Mutluluğumuzu herhalde bir kere de alkışa göstermemiz lazım. Sanatçının en çok istediği zaten budur. Doğru mu? Alkış, alkış, alkış. Ee, sahnede onun performansında en çok etkileyen faktörlerden bir tanesi. Bu ikincisi Manisa'da. Daha önce Cumhuriyet Meydanı'nda vermiştik. Ee, böylesine güzel bir amfitiyatroda güzel bir konser akşamı. Biraz sıcak ama olsun. Neşeli parçalarla gerçekten çok coşkulu bir akşam oluyor. Bizlere çok güzel bir gece geçirtiyorsun. Ayağına sağlık, ağzına sağlık, diline sağlık, yüreğine sağlık. Bütün Manisalılar adına teşekkür ediyorum. Evet. Sizlere layık olmak için, sizleri mutlu etmek için, sizleri sevindirmek için Manisa Belediyesi olarak şahsım adına, tüm ekibim adına layık olmaya çalışıyoruz. Bunun bilincindeyiz. Sizlere her zaman çok sevdiğimizin bilinmesini istiyoruz. Sağ olun, var olun.
Ahmet Şafak'a teşekkür eden Başkan Ergün kendisine çiçek ve içerisinde Manisa'yı tanıtıcı ürünlerin yer aldığı çanta hediye etti. Seyircilerin de Ahmet Şafak'ın şarkılarına eşlik ettiği konserde Azerbaycan Kültür ve Dayanışma Derneği temsilcilerinin Türkiye ve Azerbaycan bayraklarıyla sahneye çıkması büyük alkış topladı.
Biz böyle görmedik, haramı bilmedik, eğilmedik, bükülmedik oy oy oy. Bu düzende olmaz, dağlara gitmeli, yalnız kurt yenilmemeli. Biz böyle görmedik, haramı bilmedik, eğilmedik, bükülmedik. Bu şehirde olmaz, dağlara gitmeli, yalnız kurt yenilmemeli. Memleket meselesi, harbi delikanlıyım, yok gönlümün hilesi. Benim derdim güzel kız, memleket meselesi.